Evet, Hakan abi bordürlerimizi dağıtıyor. Hakan eniştemiz. Beyarlı Hüseyin'le beraber. Devam ediyoruz. Kodlarımızı alıyoruz. Bordürlerimize başlayacağız. Bordürlerimizi, kumlarımızı, çimentolarımızı dağıtıyoruz. Emin Yener. Emin Bey. Sen de kulağın duymaz oldu ha. Sen de duymuyor musun bizi? He? Bu da duymaz oldu bizi dayı.
Ne? Yiğitler oğlum değil de demeyen onu bu.
En sevdiğim dayım Emin dayım diyorum ben duymazlıktan geliyor.
Yo duydum ya.
Ertan Emin gibi, aynı Ertan dayım gibi he?
Ertan dayımı gönderdin sana kalıp gibi.
Gelecek gelecek o. Berkan istedi. Hakan eniştemiz dağıtıyor bakalım, başladık. Hayırlısı olsun. Hayırlı günler herkese.